Değerli takipçilerim merhaba. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Carrefour Market'te sucuk, sosis, salam fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bizlere destek için videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Videomuza geçelim. Apikoğlu dana kavurma var 46 lira 90 kuruş değerli takipçilerim Carrefour marketlerde. Baş yazıcı 80 lira 90 kuruş. Şöyle Carrefour Market'in kavurması var. O da 35 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. 75 gram pastırma var. Onun da satış fiyatı 61 lira 90 kuruş. Apikoğlu pastırma ise 79 lira 90 kuruş. Apikoğlu kurutulmuş et 100 gram ise 86 lira 90 kuruş değerli takipçilerim Carrefour marketlerde. Devam ediyoruz. Ve et var, kuru et indirime düşmüş 79 lira 90 kuruş. Torku'nun pastırması var 120 gram 97 lira 90 kuruş. Değerli takipçilerim. Pastırma var 53 lira 50 kuruş 100 gram şöyle gördüğünüz gibi. Namet'in var 99 lira 90 kuruş. Dana pastırma diyor. Kavurma 200 gram Namet ise 99 lira 90 kuruş. Devam ediyoruz. Dana kavurma var Erşan'ın. O da indirime düşmüş 59 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Carrefour marketlerde. Polonez'in pastırması var. 75 gram 58 lira 50 kuruş değerli takipçilerim. Namet piliç jambon var 26 lira 90 kuruş. Şöyle piliç fümesi var. Namet'in 26 lira 90 kuruş. Maret'in var fümesi. O da 41 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Polonez'in var şöyle fümesi indirime düşmüş 69 lira 90 kuruş. Polonez'in var şöyle kaburga eti diyor 200 gram 101 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. 80 gramı ise indirime düşmüş, o da 43 lira 90 kuruş. Devam ediyoruz. Dana macar var şöyle 60 lira 50 kuruş 200 gramı değerli takipçilerim Namet'in. Namet piliç jambon var, fiyatı ise 9 lira. Jambon ise indirime düşmüş 17 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Polonez'in var şöyle gördüğünüz gibi 14 lira 90 kuruşa düşmüş. Devam ediyor. Şöyle Namet hindi füme var. Onun da satış fiyatı 8 lira 50 kuruş. Banvit'in var hindi füme. O da 15 lira 90 kuruş. Maret'in hindi fümesi var. O da 17 lira 25 kuruş. Değerli takipçilerim. Beşlerim var 13 lira 40 kuruş. Şöyle göstereyim. Devam ediyoruz. Polonez'in dana et fümesi var. İndirime düşmüş 39 lira 90 kuruş. 100 gramı değerli takipçilerim. Pınar aç bitirlere geçtik. O da 18 lira 90 kuruş. Gramı ise o da 18 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Namet fıstıklı salam ise 9 lira 30 kuruş.
Devam ediyoruz. Şöyle Namet Dana Macar salam var. O da 11 lira 95 kuruş. Hindi salamı ise 6 lira 8 kuruş değerli, 80 kuruş değerli takipçilerim. Polonez'in var Macar salam şöyle 10 lira 15 kuruş 60 gramı aç bitir. Şöyle o da Polonez'in var, diğeri indirime düşmüş. O da 8 lira 90 kuruş. Pınar'ın var aç bitirleri 3 gram 12 lira 60 kuruş. Fıstıklısı ise o da 18 lira 90 kuruş. Büyük boyları ise 11 lira 90 kuruş. Pınar'ın değerli takipçilerim. Torku Dana Macar salam var 15 lira 95 kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi fıstıklısı ve normali. Aytaç'ın var, o da indirime düşmüş 12 lira 90 kuruş. Carrefour marketlerde değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi Maret'in 50 gramları. Devam ediyoruz. Şöyle Carrefour'un var aç bitirleri 50 gramı 5 lira 50 kuruş. Sonra Banvit'in şöyle bir ürünü var salam 250 gram, o da 21 lira 10 kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle büyükleri var Banvit'in. Onun da satış fiyatı 29 lira 60 kuruş değerli takipçilerim. Devam edelim. Aytaç fıstıklı salam 225 gram 32 lira 90 kuruş. Aytaç'ın var şöyle 500 gram ise 44 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Pınar'ın var şöyle doyum salam 1 lira 85 kuruş 700 gramı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bir saniye. Şimdi sucuklara geçiyoruz değerli takipçiler. Efşan sucuk var. Şöyle Pınar'ın sucukları var. 66 lira 50 kuruş. Dana klasik demiş. İndirime düşmüş. Sultan'ın var 200 gram 48 lira 90 kuruş. Şöyle Pınar Gurme var gördüğünüz gibi. O da indirime düşmüş. 86 lira 45 kuruş. Pınar'ın diğer bir ürünü var. Dana klasik demiş. 66 lira 50 kuruş. Sultan'ın var 200 gram. O da 48 lira 90 kuruş. Carrefour marketlerde değerli takipçilerim. Devam ediyoruz. Yazıcının sucuğu var 61 lira 90 kuruş. Şöyle gördüğünüz gibi. Torku'nun sucuğu var 225 gram 82 lira 95 kuruş. Şöyle devam edelim. Carrefour'un sucuğu var indirime düşmüş sarı etiket 29 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Sucuğu var indirime düşmüş 44 lira 90 kuruş. Şöyle Namet'in bir sucuğu var 200 gram, o da 68 lira 50 kuruş. Klasik değerli takipçilerim. Kolunun sucuğu var şöyle göstereyim, o da indirime düşmüş. Fermente 49 lira 90 kuruş. Şöyle sosislere geçelim. Maret'in sosisi var 101 lira 10 kuruş değerli takipçilerim, soyulmuş. Şöyle Polonez'in var şöyle hindi ızgara diyor. Onun da satış fiyatı 59 lira 90 kuruş. Erşan'ın var sosisi 87 lira 90 kuruş. Polonez'in sosisi var 500 gram, o da 95 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Şöyle beşlerin sosisi var gördüğünüz gibi 400 gram. Onun da satış fiyatı 46 TL.
Baş yazıcı var sucuk 123 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Şöyle Pınar'ın var, indirime düşmüş 87 lira 95 kuruş 111 liradan. Şöyle Polonez'in var 115 lira 90 kuruş. Maret'in var beşlisi, o da 45 lira 90 kuruş. Pınar hindi uzun sosis var 430 gram, o da indirime düşmüş. 47 lira 45 kuruş değerli takipçilerim. Aytaç'ın piliç kokteyl sosisi var 350 gram. Onun da satış fiyatı 37 TL. Namet'in kokteyl sosisi ise 86 lira. Maret'in kokteyl sosisi 250 gram 41 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Devam edelim. Ahmet'in kokteyl sosisi 140 gram 17 lira 90 kuruş. Pınar'ın ise 180 gramı 21 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Değerli takipçilerim, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizlere destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız. Sağlıcakla.